Bu ne? Bizim laboratuvar... Sonuç. Yapılan test sonucu Halide Köklü ve Gülfem Sipahi'nin D N A örneklerinin yüzde doksan dokuz virgül dokuz eşleştiği belirlenmiştir.
Bana bir şey söyle. Hadi bir şey söyle. Bilmiyor de. Bilmiyor de. Öldürürüm seni. Öldürürüm, söyle. Söyle.
Bana hiçbir şey yapamazsın.
Şeytan. Sen bir şeytansın. Sen bir şeytansın. O deliye söyledin değil mi? Sen bir şeytansın. Öldüreceğim seni.
Ah! Gülfem! Hadi kavuşun artık. Annene merhaba demeyecek misin?
Ali de benim annem. <laughs> Ali de benim annem. <laughs> Ali de benim annem.
Duydun söylediğimi. Elindeki raporda da yazıyor.
Pardon, pardon. Duydun, duydun. Bu ruh hastasının bana ne söylediğini duydun mu? Cihan duydun mu? Bana neler dediğini duydun. Ah Ömer sen de mi buradaydın? Sen de duydun değil mi? Ah bak takdim edeyim. <laughs> Takdim edeyim. Halide. Halide kendisi benim annem oluyormuş. <laughs> Ah, ah bak, ah, bu da kanıtı. Bu da kanıtı, burada öyle yazıyor. Ya bu sabah ne oldu biliyor musun? Ben uyanmamla birlikte ah başucumda bir de ne göreyim? Bir D N A raporu. <laughs> <laughs>
Ben daha sonra gelsem iyi olacak.
Ay yok, yok gitme, gitme. Bu saçmalığın sonunun nereye vardığını merak etmiyor musun Ömer?
Hayır, hiç merak etmiyorum.
Aa, hay Allah Gülru. Bak en önemli seyircini kaybettin. Sanırım bu çevirdiğin film Ömer'i pek sarmadı ha?
Gülfem bıraksana artık Ömer'i. Bak annen burada. Bu filmin başrolünde anne kız birlikte oynuyorsunuz. Ben izliyorum sizi.
Neler oluyor? Aydın Bey, bugün buluşmak için pek müsait bir gün değil. Ben seni daha sonra arayayım. Tamam, görüşürüz.
Ömer Bey?
Sen de mi deliler evine giriyorsun?
Ne dediniz?
Boş ver Mesude, boş ver.
Ömer Bey, ben Gülru'yu almaya gelmiştim. Akşam düğünümüz var ya.
Sanırım Gülru seni biraz bekletecek. İçeride Gülfem'i gerçek annesine kavuşturmakla meşgul.
Nasıl? Mahvolduk. Mahvolduk, kıyamet kopacak.
Bak şok geçirmen çok normal. Ben seni çok iyi anlıyorum.
Ah! Ah! Sen beni anlıyorsun. Aa, bir de anneciğimle kavuşturmaya çalışıyorsun değil mi? Ve benim için seçtiğin anne kim? <laughs> Halide. <laughs> Bu kağıt parçasıyla da ispat ediyorsun değil mi? <laughs> Seni küçük ruh hastası. <laughs> Kafandan akıl almaz bir senaryo üretip bir de üstüne bunu sahte bir D N A raporuyla taçlandırıyorsun değil mi? Yazık, yazık sana. Sen gerçekten aklını oynatmışsın. Cihan, bu deliliğe şahitsin. Karının nasıl aklını kaçırdığını görebiliyorsun değil mi?
Abla.
Nasıl bir ruh hastasıyla karşı karşıyayız görüyorsun değil mi?
Ömer Bey yardımcı olun ne olur.
Beni içeride ilgilendiren hiçbir şey yok Mesude.
Ya şimdi onlar birbirlerini yerler. Ya Cihan da bir şey yapamaz. Ya yalvarırım size ne olur yardımcı olun. Hadi gelin benimle ne olur.
Sen böyle çıldırırken annenin şu an ne halde olduğunu görmüyorsun.
Ya sen bana bir kez daha anne de!
Ben demiyorum. Az önce parça parça ettiğin ve bugünden itibaren gece gündüz sahte olmasına dua edeceğin D N A raporu diyor.
Bırak Cihan, bırak! İyiyim. Sen gerçekten hastasın. Ruh hastasısın. Düşündüğümden çok daha tehlikeli çıktın sen. Benim bunlara gülüp geçmem gerek. Biliyorum. Öyle yapmam gerek. Ama yok. Ben senden korktum Gülru. İlk kez yapabileceklerinden korktum ben.
Gülfem, şu kadını görmüyor musun? Tek kelime etmesine gerek var mı? Bak ellerinin nasıl titrediğine bak. Gözlerine bak. Annenin gözlerine bak ve artık kendini gör Gülfem.
Sana ne oluyor Halide? Niye böyle karşımda titriyorsun? Niye ağlıyorsun? Söyleyecek lafın yok mu bu deliye?
Ben...
Ha kadını abandone etmişsin sen. Alt üst etmişsin. Ha sen tamamen, tamamen hastasın. Hastasın. Ha ama, ama kafayı benimle öyle bozmuşsun ki sen. Ha ya gerçekten, <laughs> gerçekten çok yaratıcısın Gülru.
Abla.
Ya başka hiçbir konuda değil. Başka hiçbir konuda değil. Ama bu hayal gücü meselesinde gerçekten sen beni, beni aşmışsın. Aşmışsın.
Ablacığım.
Ha ruh hastasısın. Bu deli saçması oyununla sen nereye varmayı hedefliyorsun ben bilmiyorum. O hasta beyninden neler geçiyor ben bilmiyorum. Ama sen buradan nereye gideceksin biliyor musun? Tımarhaneye, tıpış tıpış tımarhaneye gideceksin.
Zavallı Gülfem. Ne halde olduğunun farkında bile değilsin. Ama bu öfke nöbetin seni gerçeklerinden kurtarmaya yetmeyecek.
Benim öfkem senin akıl dışı oyununa değil Gülru. Senin cüretkarlığına, senin kötülüğüne.
Abla.
Sana annen burada diyorum. Öz annen karşında diyorum. Ama sen hala benimle didişiyorsun.
Sen bana bir kez daha annen de. Ay yok, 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 yok.
Yeter Gülfem.
Abla!
Kendinize gelin, yeter artık.
Aa! Senin bu iğrenç komplon yüzünden tokadı sana ben değil ama mahkeme atacak Gülru. Bırak! Sana öyle bir dava açacağım ki mezardaki babana kavuşmak için bana yalvaracaksın.
Evet, benim babam mezarda. Benim annem de mezarda. Ama bak seninki karşında duruyor.
Yeter, yeter, yeter artık, yeter artık, delilik bu.
Doğru söylüyor. Do- doğru söylüyor.
Kardeşimi de kandırmışsın. Kardeşimi de kandırmışsın. Kardeşimi de kandırmışsın, ruh hastası!
Ya sen neden susuyorsun?
Cihan.
Neden sabahtan beri susuyorsun kadın? Konuşsana.
Cihan yapma.
Bir şey söyle.
Cihan kendine gel!
Bir şey söyle sen bırak.
Cihan!
Konuşsana, sabahtan beri konuşmuyorsun. Bir şey söyleme, bir şey söyle. Ya Allah'ın cezası, gerçeği söylesene ona. Bir şey söyle, gerçeği söyle. Aynen susuyorsun, bir şey söyle. Bir şey söyle.
Cihan tamam.
Cihan, Cihan, Cihan.
Halide kalk.
Tamam, tamam sakin ol. Tamam, tamam. Sakin ol.
Seni kandırmasına nasıl izin verebiliyorsun Cihan?
Tamam, sakin ol. Ben çok özür dilerim. Benim seni gözüm görmedi.
Lütfen benden uzak dur. Benden uzak dur.
O korkunç anneyle kızı kavuşturacağım.
Cihan'a rağmen mi?
Cihan'a rağmen.
Bırak. Rahat bırak şu çocuğu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.